Selamlar arkadaşlar, ben Doğan. Hill Climb Racing'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün yarışma kamyonu oynayacağız arkadaşlar. En son arazi aracı oynamış arkadaşlar. Güzel araç ama çok takla açıyordu arkadaşlar böyle. Ama yine de güzel, hızlı gidiyor bayağı. Ben şöyle neresi seviyeleri neresi fullüyorum şeyi güçlendirmeden yani pardon. <coughs> Bir dakika pardon. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, şimdi bugün yarışma kamyonu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi video dışında bayağı bir para kastım arkadaşlar. Ee, şimdi evet, hazırsanız alıyoruz. Evet, bir yolu var ama arkadaşlar şimdi yolunu başka bir zaman alırız. Bir de yol alacağız arkadaşlar. Ee, yol mu alsak diyeceğim de alsak mı arkadaşlar ya? Bence alalım gibi. Ya bakarız hele bir şöyle öncelikle şimdi nerede oynasak nerede oynasak. Bence otobandan oynayalım. Şimdi önce bir böyle bu halini önce sonra yükselteceğiz. Ya güzel araba, kesin güzel araba yani güzel. Hızlı gidiyor. Şimdi gidiyoruz gidiyoruz. Evet. Ya şu an yavaştan bakalım yükselince ama benzin hızlı gidiyor arkadaşlar. Yalnız o da biraz sıkıntı gibi. Benzin fazla hızlı gidiyor. Ama yalnız arkadaşlar aldığımız arabaların yavaş yavaş fiyatı yükselmeye başlıyor arkadaşlar. Evet ama yine de biz başaracağız. Daha da fazla para kasacağız ki yani şöyle gördüğünüz gibi elmas da bayağı fazla. Yani garajda da hangi bölümde açalım onu bilmiyorum arkadaşlar. Ya şöyle bir nasıl diyeyim, fırtına diye bir araç var. Oraya kadar gelelim, ondan sonra açacağız arkadaşlar. Bence bunu açalım. O şeyi garajı işte. Oğlum benzin çok hızlı gidiyor. Oğlum. Aga benzin çok hızlı gidiyor. Ha gelmeyi kesin. Oğlum bas lan ay. Ama gene bak güçsüz hale dokuz yüze falan geldik bak gene. Sen bir yaptın şerefsizlik bak oyun. Gene bak buraya kadar gelmeyi başardık. Şimdi şöyle ne yapalım, güçlendirelim. Böyle, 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 böyle. Ee, yükselt. Şimdi bunu da böyle yap. Bunu da böyle.
Şimdi ne yapalım? Şu yoldan birini oynayalım bir dakika arkadaşlar. Ulan bir şeyim şu yolda da bir kere beni çalmayın anasını satayım ya valla. Şimdi bir yol alsak mı diyorum ya arkadaşlar valla. Çünkü kaç videoda aynı yolda oynaya oynaya duruyoruz. Evet, farklı bir yol alalım diyeceğim. Bunlar pahalı olduğu için de oha lan ilk yüzünde yedi yüz elli mi nasıl neyse. Noel yol bak şunu almayı düşünüyorum ama bunların birini alsak diyorum da işte. Kıyamet yol bizim evde şu an çok vermiş olur bin bak. Şimdi hmm, bence bunu hayırlı olsun aldık. Tamam. Şimdi bir bununla oynayalım. Evet hızlandı arkadaşlar aramız ama altında biraz çikolata. Çikolataymış ama. Neyse şimdi yalnız biraz farklı altınlar var. Mesela bak eskiden böyle görüyor arkadaşlar altına bu oyunun eski sürümünde. Oo verdi. sekiz bin verdi. Arkadaşlar bu arada bu şey neydi ya o bir tane otobüs vardı. Hippie karavanı mı da nedir? Unuttum. Evet oydu sanırım. Ee, onunla girersek bu ağaçları falan çarpmıyor arkadaşlar. Ee, şimdi bir dakika arkadaşlar. Ulan bir kere diyor çalmayın değil mi? Tamam. Şimdi gel. Hadi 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 hadi. Oğlum benzin hala hızlı gidiyor. Oo. Lan şunun gibi araba niye benzin? Lan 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 aman aman bayrağa gelmeden ölmeye hacı. Dur. Ya da ama haksızlık bu ya. Tüh be. Yine reklam. Evet geldim şimdi hangi yol oynasak değil mi? Ya şimdi bu yolda oynadık, oynadık değil mi? Yani şimdi yine araba güzel ama işte şimdi benzini falan şunu biraz yükseltelim. Tamam şimdi şöyle biraz daha yükselttik. Şimdi hangi yol oynasak? Birinci yolda oynayalım. Kırsal yolda oynayalım. Şöyle tamam şimdi ama işte benzin hızlı gidiyor. Keşke hızlı gitmese benzini yüksel benzini yüzden yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Lan dur ölme ölme. Oy, ne yaptık lan öyle? Lan dedim kesin öldük.
Arkadaşlar güzel araç ama işte benzini gidiyor bunun da. Ama yine güzel. Bilmiyorum yani. Önceki arazi da güzel arkadaşlar ama onun da nasıl çok tatlı açıyor yani. Yoksa bir uçuyor. Ben otoban yolda bir kullanıyorum, tam bir uçuyor bu araba var ya, görmeniz lazım. Öyle böyle uçmuyor. Ama bunun yola şey şu bir sene nereydi ya, bu arena mı diye bir yol var. Arena diye bir yol var. O, bu, bu aracın yolu orası herhalde ama fark etmez baba. Ama görüntüsü falan şekli ve harbi iyi H C R yani Hill, Hill Climb Racing yani üzerinde öyle yazıyor. Ama fark ettiğiniz benzin biraz daha yavaş gitmeye başladı, yükselttik yani şimdi. Hadi bak dur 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 aman aman. Oy oğlum. Ama güçsüzlerle bir metreye kadar gelmeyi başarmıştık. Güçsüzlerle ama yine şimdi bir metre, buraya da bir metreye geldik ama. Şimdi gel bakalım. Şimdi çektim. Ben videoyu sabah çekeceğim ama, ama öğlen atacağım arkadaşlar. Yani sabah çektim ama öğlen atacağım videoyu. Evet. Şimdi keşke böyle video izlense işte ama. Oh, oha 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 oha. Lan. Dur aman aman aman. Düşme bataya Doğan. Düşme. Lan. Oğlum dur lan hadi geç. Ne ve ve. Kaldık. Bravo bravo bravo. Şu almış şeyle bak. <laughs> Şimdi şöyle bir hangisini sezonlardan mı oynasak? Günlük etkinlik. Ak kırsal yolu, kırsal yolu. Ay kırsal mı? Yok kırsal değil lan bu şey. Adını unuttum. Kumsal yani kumsal. İsimlerini karıştırdım. Depo yolunu için para topla. Yuh. Oğlum çok zor bu. Yuh daha bir de ağaç var da geç bize ağaçları deviriyor. Daha bir de paralar da yükseliyor. Oha lan.
Geldi, ge-, geberdik, geberdik. Ya ben çıkıyorum, bu ne ya? Vallahi Allah. Dur bir dakika, dur bir şunu oynasın. Kıyamet arkadaşlar. Oy, bundan mı oynasak acaba? Hani şu an bu günlük böyle yol, yol şafi arkadaşlar, buraya böyle. Bugün buraya kıyamet yolunu koymuşlar arkadaşlar. Ama görüntüsü falan şey, şimdi bunda oynuyoruz. Evet. Çok değişik bir yol cidden ama. Lan oğlum biz buraya nasıl geçecek? Uee. Lan çık lan sen de. Zor olduk bak. Bir dakika dur, oraya geçmenin bir yolunu buldum dur. Dur şundan bak bir süre masada da ha, boş ver. Oo, o kadar da yok. Oğlum çok istiyor lan oğlum. otuz değil mi lan bu? Hı? doksan iki tane sene doksan tane istiyor bak. otuz bir tane aldım şu an. Yapıştır gelsin bu bak. Ha oha ya abi ya. Olmuyor ya arkadaşlar. Ulan niye böyle zor yaptınız ki siz şimdi yana? Dur hiç bence uğraşmayak, boş boşuna şimdi videomuzu burada şey yapmayak. Tamam dakika bir nerede oynasak? Yeni aldığımız yola tekrar oynayalım bir. Ama güzel yolmuş ha, Noel yol. Hani çünkü her video ya, yanı aslında video dışında da yol alabilirim. Çünkü ben sadece arabaların videosunu çekiyorum. Yani araba arabaların oynama videosu falan. Ama arkadaşlar böyle her tüm arabalar aslında bir dakika seriyi bitirmem nasıl diyeyim? Şöyle şu arabaların böyle şey nasıl diyeyim böyle lan oğlum dur ölme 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 oğlum. <laughs> Yani yiyebileceğim vurma oğlum bunu neyse. Yani şimdi tekrar bir oynamaya kadar şu yolla bir dakika. Şimdi hani bu arabaları şeylerini bir güçlendirmeni full edeyim videoya çekerim arkadaşlar. Hatta yeni araba gelirse yine şey yaparım. Yani hemen öyle bitirmem yana. Bitirmemek dileğiyle. Bas bakın baza bu. Ama biraz da ağaçların ölmemize sebep oluyor gibi. Hani arkadaşlar böyle hani eski sürümde bu altından şeyi bu şeyi yazsa aynı böyle gözüküyor arkadaşlar eski sürümde ama ama ilk sürümde dediğim gibi hani önceden mi demiştim önceki bölümlerde fazla araba yokmuş. Tek tek hatta çıkan ilk sürümde tek bir araba üç yol varmış. Sonra böyle yavaş yavaş arabalara eklenmeye başlamış.
Bitme lan, dur lan. Dur. Lan şansımıza bak abi, niye geçiyorsun oraya? Lan. Oğlum dur bir yerde yine yaplarca. Yine reklam. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyen varsa beni kırmayıp bir abone olsun, like atsın. Şimdi hangi sıralarda oynayalım arkadaşlar? Son olarak da abi son olarak mı oynasak? Ha, tamam tamam son yol var. Son olarak bu yolu oynayalım ve videoyu kapatalım. Uçuyoruz. Evet şimdi gidiyoruz. Oğlum dur lan, ölme bak dur. Ama görüntüsü harbi güzel. Ama arkadaşlar görüntüsü harbi güzel arabanın. Lan şimdi bazen şu videoda ben hiç düzgün konuşmayı bile beceremiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ya harbi ya bunu kaç defa dedim arkadaşlar ama yani bir videoyu iz, izleyip de abone olmadan çıkmayın. Bir abone olun gözünüzü seveyim ya. Lan ben birinin kanalına tam adam iki yüz video güzel video çekmiş. iki yüz bin abone oluyor. Ha iki yüz bindim yani iki yüz bine yakın bir abonesi oluyor yani adamın. Yani siz de benimle bir abone olun. Ya yani İsrail ölüyoruz ama yani gene iyi araba arkadaşlar. Videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Bay bay.